Merhabalar. Bizim standımız Türkiye Küçük Oteller Derneği. Türkiye Küçük Oteller Derneği yaklaşık olarak 12 yıldan beri varlığını sürdürüyor. Türkiye genelinde 250'ye yakın üyesi olan, 5000 odası, 10.000 yatağı olan ve 2500 çalışan olan bir dernektir. Bizim İstanbul, Ankara, Kapadokya, Safranbolu, Mardin, Kuşadası, Bodrum, Alaçatı, Fındıklı, onu unutmayalım. Ondan sonra Marmaris ve daha birçok yerde üyesi olan bir derneğimiz bu. Yani amacımız küçük otelleri bir araya toplayabilmek, onlarla güzel birlikteliğimizi sürdürmek ve şunu söylüyoruz, yani küçük oteller aynı zamanda bir kültür elçisidir. Türkiye'de 5 yıldızlı otellerin gidemediği her yerde küçük oteller vardır. Yani bu da bir avantajdır. Bununla beraber küçük oteller aynı zamanda hem gastronomiyi hem de kültürünü sürdürmeye devam eden bir kültür elçisiyiz.
Çok güzel bir tespit. 5 yıldız otellerin giremediği yerler.
Tabii, aynen.
Peki devletin küçük oteller veya butik oteller için özel bir çalışması, projesi, teşviği oluyor mu? Var mı?
Yani genel her otele ne veriliyorsa bize de aynısı veriliyor tabii ki.
Nedir durum?
Ama ayrı bir, yani küçük oteller açılsın diye de bir şey yok. Öyle bir özenti yok.
Otelleri
Tabii. Tabii butik otelleri teşvik ediyor tabii. Yani özel belgeli ve butik otelleri. Ama bunu herkes zaten alabiliyor. Bu teşvikler herkes faydalanıyor.
En çok zorlandığınız, karşılaştığınız sorun nedir?
Şudur, bazı genelge ve bazı kurallar konduğu zaman genelde genel olarak konuyor bu otellere. Ama küçük otellerin farklı bir konsepti olduğu için hani bize göre bazı şeyler uymuyor. Hani bunların da ele alınarak kademeli kademeli kurallar konması daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani biz bunlarda zorlanıyoruz birazcık.
Başka tanıtım ve benzeri konularla zorlanıyor musunuz?
Yok, pek zorlanmıyoruz. Sadece aslında şu var. Yani yurt dışı fuarlarına herkes ücretli gidiyor. Biz de ücretli gitmek zorunda kalıyoruz. Ama o bizim bütçelerimizi açtığı için buralara fazla katılamıyoruz.
Anladım, bu tür sorunlarınız var.
Var tabii.
Peki fuarı nasıl buldunuz?
Yani bu Ankara'daki fuar aslında daha iyi olabilir. Ama geçmiş senelere göre çok çok daha iyi. Ama ben bu seneyle beraber yeniden daha iyi bir fuar olacağı inancındayım.
Evet, bu yıl harika olmuş, beğendim ben de.
Evet.
Teşekkür ederiz, başarılar dileriz.
Rica ederim. Sağ olun.